Esselamun aleyküm amin diyerek yeni bir programımıza, yine bir programımıza başlıyoruz. Benim gönlü büyük, kalbi büyük, dini büyük fakat cebi küçük din kardeşlerim. Zemzem suyunla ağzımı ıslatarak yayınımıza başlayacağız. Elimde lazer kılıcıyla beraber çıkmak isterdim ama gel gelelim elimde lazer kılıcım yok, pili bitmiş. Onun için yayınımıza bu şekilde başlayacağız, devam edeceğiz. Umarım Sarıklı Murat Hoca hayranları hepimiz buradayızdır. Bu yayınlara başladığım zaman biliyorsunuz benim donumdan başka bir şeyim yoktu. Bir donum vardı, donumla başlamıştım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi koskoca bir stüdyom var. Siz de nazar etmeyin ne olur, çalın sizin de olur dersem anlamışsınızdır. Bu sözümüzü muhakkak nerede, kimin kullandığını biliyorsunuzdur. Kılıcım dediğim gibi arkadaşlar arabada kaldı, Mercedes'te kaldı. Mercedes'imin bagajında unutmuşum kılıcımı. Evet, bugün güzel konulara değineceğiz yine. Yayınımızı çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Ayasofya Kilisesi mi demiş burası? Soya Sofya Kilisesi. Yani burası soyanların. Buradan yayınımıza katılmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, cemaatimize destek olmayı sakın unutmayın. Allah fakirlerin, açların, işsizlerin yanındadır. Bu dünyada iman, öbür tarafta şarap. İstediğiniz kadar tomurcuk memeli hatunlar var. Onun için burayı şimdilik düşünmeyin. Bu dünya bu dünyada kalacak. Bedenimizden ruhumuz ayrıldıktan sonra öbür tarafta gidip istediğiniz kadar yiyip, istediğiniz kadar içip, istediğiniz kadar sevişebiliyorsunuz. Onun için bu dünyanın malı burada kalıyor. Ne demiş bir şair? Mal da yalan, mülk de yalan, haydi biraz da sen oyalan. Evet, şu zemzem suyumdan bir yudum daha alıp hemen yayınımıza başlayacağız. Toplanalım efendim. Ne diyorduk? Bizim programlarımıza katılanlar, bilenler gerçekten çok daha iyi bilir. Biz bu dünya için çalışan insanlar değiliz. Bakmayın böyle Mercedes'lere bindiğimize, bakmayın böyle elimizde kılıçlarla işte ne bileyim milyarlık servetlerimizin olduğuna. Bunların tamamı öbür dünya için yatırım. Bugünlerde biliyorsunuz Ayasofya Camii'ni açtık. Orada ibadetimizi yapıyoruz. Ayasofya çok önemli biliyorsunuz. Biraz çok önemli, biraz çok önemli. Çok önemli. Hoca demiş, hocam cennetten arazi aldınız mı demiş. Ben kendime deniz manzaralı hurilerin bol olduğu bir arazi satın aldım. Sizin için de oradan yer ayırtıracağım. Bizim cemaatimize gelirseniz biliyorsunuz bizim bir Muradiler tarikatımız var. Türkiye'nin en hızlı büyüyen tarikatlarından bir tanesi. Orada sizinle beraber Güzel güzel otlaklarda şaraplar içeceğiz nehirlerinden. Huriler öpeceğiz en tomurcuk memelisinden, iri gözlüsünden. Evet, bakalım şimdi gündemimizle ilgili neler olacak, bunu sizinle paylaşacağız. Ayasofya'yı açtık arkadaşlar. Ayasofya çok önemliydi bizim için. İstanbul'u tekrar fethettik. İstanbul'u kurtardık. Ayasofya kurtuldu, imanımız kurtuldu, ülkemiz kurtuldu, ekonomimiz gelişti. Dünya şu anda bizi kıskanıyordu. Çok daha çok daha fazla kıskanmaya başladı. Avrupa'daki gurbetçi kardeşlerimizden bir örnekle devam etmek istiyorum. Bakın bir tane gurbetçi kardeşimiz Ayasofya'nın açılmışına nereden gelmiş, neler demiş. Bu imanı, bu inancı sizden de bekliyorum. Almanyalardan gelmiş. Hemen onu sizinle paylaşıyorum.
Almanya'dan geliyorum. Hususi bu Ayasofya'nın açılışı için geldim. 1975'te Almanya'nın Karlsruhe şehrinde açmış olduğum camiye Ayasofya ismini vermiştim. O zaman Reis ve merhum Erbakan Hoca ziyaretimize geldiklerinde açılıştan sonra bana sordular. Niçin Ayasofya? Onlara verdiğim cevap şuydu. Hocam inşallah burada yapılan dualar Büyük Ayasofya'yı bir gün açacak. Bugün 50 yıllık hayalim gerçek oldu elhamdülillah. Elhamdülillah. Sonsuz şükür ya Rab.
Görmüş olduğunuz gibi içimizdeki Ayasofya ateşi böyle büyük bir ateşti. Yanıyordu. Küçük Ayasofya'yı açanlar bir gün büyük Ayasofya'nın da açılacağını temenni edip ağlıyordu ve o gün geldi. Büyük Ayasofya açıldı. Herkesin cebi para doldu. Euro günden güne değerini kazanmaya başladı. 8.10, 8.15 diyordu. Almancılar ağlıyordu. Ceplerindeki euro artıyordu. Evet sevgili kardeşlerim, böyle görmüş olduğunuz gibi Almancı olmak var. Ayasofya için ağlamak var. Euro'nun, doların yükselişini, altının gramının artışını görmek var. Siz de bu Almancı kardeşlerinize temennilerinizi bir borç bilin. Dualarınızı üzerinden esirgemeyin. Ayasofya gibi daha birçok kilisenin camiye dönüştürülmesi umuduyla, dileğiyle bütün temellerimi sunuyorum. Deve sidiği nerede yok mu demiş. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Almanya'da deve sidiği üretim tesisleri kuracağız sevgili cemaatim, sevgili dinleyenlerim. Yapacağız. Deve sidiği tesisleri kuracağız. Mümin kardeşlerimize deve sidiği en kısa zamanda göndereceğiz. Bunu sizinle de paylaşacağız. Evet, bakalım başka bir mümin kardeşimiz ne demiş?
Bunu da İlave TV Arif, kendisini pek sevmem çünkü o öbür tarafın, dinsizlerin tarafında oluyor. Biz tabii ki Allahül Azim dinimiz bütün kardeşlerimizle beraber yolumuzda devam ediyoruz. İlave TV Arif bir mümin kardeşimize soru sormuş. Bu mümin kardeşimiz Arif'e ne demiş? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Ne cevap vermiş?
Şu anda ben işsizim, iş arıyorum. 6 aydır iş bulamıyorum. 6 aydır kira borcum birikti, ödeyemiyorum. Çok sıkıntılı dönemler geçiriyorum. Ben de AK Partiliyim ama durum vaziyet bu.
Şimdi seçim olsa kime oy verirsiniz?
Ya gene AK Parti'ye veririm ama ortalığın durumu...
Ama işsizim diyor.
Evet, işsizim.
Evet sevgili kardeşlerim. Sevişmekle, öpüşmekle dudak aşınmaz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Göte giren şemsiye açılmaz gibi birçok atasözümüz var biliyorsunuz. Ve bunlara örnekler olarak bizim mümin kardeşlerimizi her türlü gösterebiliriz. Bunlar her türlü kabul ediyorlar, istiyorlar. Muradiler Şeyhi, ben Murat Muradi olarak sizinle çok güzel bir iletişim halinde olduğumu düşünüyorum. Dualarımı sizin üzerinizden eksik etmiyorum. Bakın üzerinizde muhakkak bir yerinizde benim dualarım vardır. O dualarla yaşıyorsunuz. İnanın ki bugün aç değilseniz, açıkta değilseniz, 2000 lirayla bir aylık geçinebiliyorsanız bu benim dualarımla oldu diye düşünüyorum efendim. Şimdi çok güzel bir videoyla yine bir Almanya'da yaşayan bir mümin kardeşimiz bakın nasıl bir tepki vermiş. Bu videomuzda da gerçekten çok duygulandım. Öyle duygulandım, öyle duygulandım ki artık bütün hislerimi kaybettim. Allah'ım dedim, al canımı dedim. Benim canımı al dedim. Dedim yani, öyle dedim. Ama almayan ya Rabbim almıyor işte. Türkiye'de biliyorsunuz bizim Discord grubu aşırı derecede yırtılıyor şu anda. Discord grubumuza da gelmeyi unutmayın. Mekanımız Cennetül Azim olan Murat Muradiler Discord grubundayız. Orada bütün okunmuş dualarımızı, bütün okunmuş bilgilerimizi, desteklerimizi sizden esirgemiyoruz sevgili din ve mümin kardeşlerim. Evet, şimdi yine yurt dışından, Almanya'dan gelen bir mümin ablamız, bir mümin kardeşimiz Türkiye'nin nasıl olduğu ile ilgili bir yorumda bulunmuş. Türkiye'de yaşayan genç bir kardeşimiz işsiz, kendisi böyle söylüyor. Günde bize bir simiti çok görüyorlar. Nasıl geçineceğiz, bunun elektriği var, suyu, ama yanılıyor. Cebine baksanız son model telefonu vardır, iPhone'u vardır. Ya da ne bileyim evinin önünde en az bir tane Porsche'si ya da ne bileyim ayağında Adidas ayakkabısı vardır bu kardeşimizin. Biz buradan kınıyoruz. Yani bizim Haşmetli padişahımız ne dedi? Ölmüyorsan sıkıntı yok. Kimse de acından ölmüyor bu memlekette. Bakalım.
Nasıl geçinebilir mi?
Geçinemem.
Yani öyle bize göre tabii çok güzel, her şey ucuz.
Görmüş olduğunuz gibi bir mümin kardeşimiz Almanyalardan gelmiş. Türkiye'yi bir de Almancı kardeşimizin gözünden dinleyelim.
Torbaları dolduruyoruz. Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Daha mı ucuz Almanya'dan?
Tabii ki, tabii ki. Biz geliyoruz burada senede 2-3 defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Çok güzel vatanımız.
Biraz ama ekonomiden şikayetçi vatandaşlar.
Tabii olabilir. Ama ben de Almanya'dan şikayetçiyim. Benim aldığım maaş da bana yetmiyor. Ben de Almanya'dan şikayetçiyim ama buralar gayet çok güzel. Vatanımızı çok özlüyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi mümin kardeşimiz vatan aşkıyla yanıyor. Almanya'da geçinemediğini söylüyor. Vatanına, milletine kavuşmak için can atıyor. Mümin kardeşimiz de gelecek vatanında gül gibi yaşayacak. Ben mesela Ayasofya'nın açılmasıyla bütün mümin kardeşlerimizi İstanbul'a bekliyorum. Artık bırakın Avrupa sevdalılığını, bırakın orada ezilmeyi. Bütün mümin kardeşlerimi Türkiye'ye bekliyorum. Burada Ayasofya'da hep beraber namaz kılalım. Hep beraber Ayasofya'da imanımızı bulalım. Dönün artık şu Almanyalardan, Avrupalardan, Amerikalardan. Dönün, ben öyle diyorum. Bakalım ne demiş.
Neden peki burada yaşamıyorsunuz?
Neden? Çocuklarım orada.
Güldüğüme bakmayın. Gülmüyorum. Aslında bunlar benim içimdeki acımın dışa vuruşudur. Dinleyelim.
2 tane bekar çocuğum var ama geleceğim. Az kaldı. Şurada 2 senem kaldı.
Peki ayda 1168 lira, günde 39 lirayla Türkiye'de geçinilir mi sizce?
Geçinirim. Çünkü ben de Almanya'da
Evet, çocukları, eşi ve kendisi günde 39 TL ile, yani 1169 TL ile geçinebileceğini iddia ediyor. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, mümin olmak böyle bir şey, inançlı olmak böyle bir şey. Burada her şey para değil. Şimdi ben bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Uzatırsam çok farklı yerlere gidecekmiş diye düşünüyorum. Ben buradan bütün gönlü zengin, beyni zengin, aklı zengin, imanı zengin ama cebi fakir olan din kardeşlerime şunu söylüyorum. Allah akıl fikir versin. Bir sonraki Sarıklı Muratlı Hoca'da. Sarıklı Muratlı Hoca ne lan? Sarıklı Murat Hoca. Görüşmek üzere.